Allah'ım sen bana sabır ver. Video başlangıcını yapmadım daha. Allah'ım olmuyor. Neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Fall Guys 2 oynuyoruz. Lan oğlum ben polis oyunu mu sürüyorum? Daha yeni öğreniyorum bu arada. Polis arabalarını Neden kaçıyor? Neden kaçıyor? Değil mi?
This is my car now.
Ne vuruyorsun lan? Ha? Bana ne vuruyorsun?
Nice car. I'll take it.
Benim de önümü kesiyor abi. Atlayın. Neye çarptım ya?
Lan. Lan neye çarptım? Ulan pardon. Polis varmış. Oha! Kapı kilitli. Oğlum ne alaka? Ne yapıyorsun oğlum? Kurban olduğum. Fren yapsan gireceğim bir yere. Yani ben girmem. Ben tırların sürücüsünün prosuyum. Bir şey yok. Ama niye durduk sürekli aynı yere dolaşıyorum? Burası da aynı yer oluyor. Adama gidiyorduk. Uy! Polise çarpma lan. Arkadaşlar bu arada polise çarptım. Yoksa hiçbir yere çarpmazdım. Yes. Yani oyunu biliyoruz. Dikkat et lan. Ne oluyor? Dikkat et lan, çarpacağım. Oğlum ben niye önüme bakmıyorum ya? Otobüs süreyim bari. Otobüs en azından birazcık iyi.
I need your car.
Kusura bakma kral. Aa, benim arabanın aynısı. Tut onu. Tut onu.
Get out.
Memurum bir şey yok. Bir şey yok. Ben öleceğim. Aa! Polis arabası var. Allah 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 Allah. Allah, önüme bakmıyordum pardon.
Önümü kesiyordu. Çabuk. Lan. Polisi düşürdük. Oh be kovala. Lan bu polisin arabasıydı değil mi? Araba diyorum. Ya benim de beyin kalmadı kaçacağım derken. Tamam oğlum adama yazık oldu ya. O adam mıydı la? Oğlum ben direkt sandım. Kurban olayım çekil. Oğlum çekil diyorum. Çekil diyorum. Çekil çekil. Çekil çekil. Allah. Lan yeter lan. Ya yürü git ya. Ben de bunu nasıl çarptım? Öleceğim. Öldüm mü ben? Ne haber? Gel buraya. Lan oğlum kız çıkmış. Çekil. Ay seni süreceğin otobüsün ben şimdi patlayacak la bu. Sırana geç, araba sırası var burada. Oğlum beni polis mi kovalıyor? Lan oğlum bir arabayı da düzgün sürek. Lan dikkat et. Durun ya abim bu. La çık la. La gidiyor araba.
Ne oluyor? Şu aradan geçerim. Yeah. İzle izle. Tır prosunu izleyin. Lan oyun dışı ora. Abiniz burada. İyi izleyin. Lan oğlum. Tır orada kaldı. Tır kaldı orada. Of. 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 Adamlara nasıl giriyorum? Of. Of. Of, nasıl giriyorum? Abiniz geldi. İyi izleyin. Hop. Nasıl da ama. Allah, suya düştüm. Lan gemi oradaymış ya. Lan. Hayır. Bu oyun tam bir neydi? Sigma, Sigma boy, Sigma God, Sigma God.
Sorry, I need the wheels.
Sigma God. Lan oğlum bak önüne bak. Önüne bak tamam mı yavrum? Önüne bak da sür. Arabaya bak lan. Arabada gaz pedal, pedayı kalktı.
Thanks for the car.
Kabadayı biraz da dedim. Aa, tam da yolu buldum. Drift'e bak drift'e. Oh! Ulan drift atacağız derken arabayı sarkattım. Aradan geçti. Giden bekmez. Fakirler zengin olsaydı ne olurdu? Armağan et, babana da armağan et. Cepte kefen yok. Uy! Cepte kefen yok, bir yolunu bulmalı. Arkadaş yolda da dalacaklar.
Hoppa dedim. Peki ya zenginler fakir olsaydı? 50 kuruş para. 50. Vereceğin arabanı.
It's an emergency. I need your car.
Aku, aya, Ali Cotu. Arabam açça. Yiyorum kalem açça. Dikkat et ha. Evet, korna çalarak basacağım. Önüme bakmasaydım tıra giriyordum. Birazcık gitti arabam mı? Bir şey yok. Dayı bir şey yok ya. Arabayı sadece çizdirdim. Dayı bir şey yok. Sadece arabayı çizdirdim ya. Dayı arabayı çizdirdim. Bir şey yok. Ben de ölmedim ya. Bir şey yok. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani video güzeldi ama ben beğendim bu videoyu. Yani bir daha like gelmezse videolarıma. En çok da shorts videolarıma like geliyor. Ya böyle bir şey yok. Sıfır like bütün videolarıma. Biraz da bir like. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer ki aboneliğim gelmezse devamı da gelmez. Bye. Bye bye. Like da gelmesi lazım.